Evet dostlar, herkese selamlar. Bugün buğday ekimimize başladık. Tümosan seksen bir doksan beş ve on sekizli Özdöken mibzerimiz ile. Ee, bugün günlerden e, ayın yirmi ikisi, yani yirmi iki Ekim. Günlerden cumartesi ekimimizi gerçekleştiriyoruz. Az önce e, on iki ton ile Tümosan'ın mücadelesini izlediniz. Onu videonun başına koymuşumdur büyük ihtimalle. Ee, onun arkasında on iki ton vardı. Hatta o römorklarda şu an şurada görüyorsunuz. Orada sekiz bin yüz beş var. Onun arkasına takılı. O römorkları gezdiriyor. Tümosan doksan beşte ekiyor. Buğdayımız bu şekilde kızıltan. Ee, bizim topraklarımız e, kıraç olduğu için kızıltan daha iyi gidiyor. Şöyle göstereyim. Gübreyi de yirmiye yirmi atıyoruz. Evet. Bu şekilde e, ekimimizi gerçekleştiriyoruz. Biraz da içeriden sürelim. Şimdi evde kalacağım.
Evet. Müziğin sesini kapatalım. Telefonu geniş açı alalım. Ekim ekerken e, pek şey yapamıyorum arkadaşlar ya. Hmm, evleyi pek iyi alamıyorum. Siz evle ne diyorsunuz bilmiyorum ama yani bu tarlanın eğimine göre aldığımız işleme biz evlek diyoruz. Ha, tam ortasından alıyorum şu an. Aynalara bakarak hesaplamaya çalışıyorum. Yani o şekilde. Traktörümüz ee, bin sekiz yüz elli dokuz saat oldu. İlk videoma gidip bakarsanız traktör orada bin yüz saatteydi daha. bin yüz saatte miydi? Öyle bir şeydi. Evet, biraz geç kaldırdık. Video çekerken biraz e, sıkıntı yaşayabilirim. Yapacak bir şey yok. Keşke kamerayı getirseydim de kafa e, pov çekimi yapsaydık. Yapacak bir şey yok ama. Böyle indirelim. Bu yan kolların konumu da biraz sıkıntılı arkadaşlar. Tümosanlarda. Ben yine pek bir sıkıntı çekmiyorum ama hani bir şekilde hallediyorum. Elim alıştı yani diyeyim. Yoksa sıkıntı ya. T D'lerin ki güzel mesela, hemen elinizin altında oluyor. Şöyle atıp hemen yapabiliyorsunuz da. Aslında isteseler yaparlarmış yani. Çok daha zor bir şey değil yaptıkları işlem. Böyle ekmek çok zor oluyor ya. Hmm, nasıl bir şey yapabiliriz? Kamerayı şöyle koysam nasıl olur acaba? Neyse birazcık daha devam edelim böyle. Ben etrafını dört sıra dolanıyorum arkadaşlar tarlanın. Etrafını dört sıra dolanıyorum. Daha sonrasında açıkta kalanları da tamamladıktan sonra ortasından evlek alıyorum. Sonra etrafında dönüyorum evleğin. İki tane alıyorum daha doğrusu. Onun etrafında dönüyorum. Ondan sonra kavuşturuyorum. Zaten şuraya da yaklaşmış oluyor. Oradan da arayı da kapattıktan sonra devam ediyorum yani o şekilde. Köyde bir sürü kişi ekti. Hatta onlarınki bayağı çıkmaya başlamış. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama böyle yeşermiş bayağı bir. Böyle göstereyim.
Mesela burada tek tük çıkmış da kameraya ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Evet. Ee, şeyi tohumu dönüme yirmi sekiz kilogram atıyoruz ortalama. yirmi sekizden hatta biraz geçkin atıyoruz. Ee, gübreyi de on sekiz kilogram atmaya çalışıyoruz. on yedi buçuk on sekiz buçuk arasında atıyoruz. Ee, tam ince ayar yapılmadığı için mibzerde. Ama yine de ayarı çok güzel yani mibzerin diğer mibzerlere göre. Biz bundan memnunuz. Bundan önce yine bu e, aynısından vardı. E, bu mibzerin aynısından vardı. Ondan da memnunduk. O ortaktı. Ortak bıraktı şeyi arkadaşlar. Ortaklığı bıraktı. Öyle olunca biz de yeni aldık. İyi ki de almışız. Bunlar birazcık daha herhalde sistemini geliştirmişler. Hortumlara tıkama kesinlikle yapmıyor. Böyle daha güzel olmuş yani. Öbüründe tıkıyordu sürekli. Sıfır tohum olmasına rağmen tıkıyordu yani. Sıfır tohum dediğim yani şey tohum. Ee, ziraat kooperatiflerinden alınan tohumlar. Yani bu şekilde ekimimizi gerçekleştiriyoruz. Ee, şeyi doldururken de ufak bir video çekerim. Ondan sonra koyarım. Hatta bir videonun arkasını da koyabilirim. Şuradan bir sıra daha gidersek ondan sonra arayı kapatmaya başlayabiliriz. Biraz daha kokpit almaya çalışalım arkadaşlar, alabilirsek. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum arkadaşlar ama video böyle devam edeceğiz. Biraz kokpit görüntüsü almak istedim. Dediğim gibi mibzerden çok memnunuz Yani e, alalı bir yıl oluyor. E, sanırım bir buğday ektik. Onun dışında e, bir de mercimek ektik yüz dönüm kadar. Onun dışında çok fazla bir ekim yapmadık. E, toplam şimdiye kadar işte biraz da emanete verildi bize. Toplam işte toplasak bin dönüm falan ekti. Herhangi bir sıkıntısı yok şu anda. yirmili, yirmilisi olsa bizim daha çok işimize gelirdi ama e, yollara sığmıyordu işte o da. Yoksa ben yirmili almayı daha çok isterdim. Bu bile yolu sıfıra sıfır kapatıyor yani. Yollar tek şeritli olduğu için. Ayrıca köy yollarına da sıkıntı yaşardık. Çünkü hani yine çok dışarılarda giderdi, çok sekerdi. Ayarı kaçardı vesaire vesaire. Bu bizim için ideal yani on sekizlisi. İş genişliği de ortalama iki buçuk üç metre civarında sanırım. Çok da fazla değil yani. Bizim tırmık mesela dört metre. Tırmığın videosu vardı sanırım kanalda. Aynen var. Hatta bayağı bir var tırmığın videosu. O da Özdemir'di. Ee, şeydi, Ankara Polatlı yapımı. Ee, o üç dört metre götürüyor mesela. Bu onun yarısında biraz fazla götürüyor. Evet, tohum bayağı bir azalmaya başladı. Üstünü tamamlamak için ben ee, traktörün yanına gideyim. Bir tur daha dönelim. Hatta ben bir kontrol edip geleyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Ee, bir tur daha gidip gelirsek e, tamam olacak sanırım arkadaşlar ya. Bitmek üzere yani. İki seriyle e, ekim yapıyorum. E, kaç kilometre hızı buluyor? Ortalama on bir on iki kilometre hızı buluyor. Gayet ideal bir hız. Hem zamandan tasarruf etmiş oluyoruz. Hem mazottan tasarruf etmiş oluyoruz. Hani on kilometre hıza gitsek, yani ikinin yavaşında gitsem ee, çok bir şey değişmez ekimle alakalı. Çünkü yüzde şey kalmıyor, tohum kalmıyor. Yüze ekmemize rağmen yine tohum kalmıyor yüzde.
Ee, Özdöken iyi batıyor yani tarlaya geçiyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar, e, ekimimize devam edeceğiz böyle. Artık bunun üstüne bir de merdane çekeceğiz. Döküm merdane aldım yeni. Eğer o gelirse onunla çekeceğiz, yoksa emanet e, aldığımız yerden alıp onunla çekeceğiz. Dişli merdanelerden aldım. O şekilde yani. Şöyle sekiz bin yüz beşin yanına doğru ilerleyelim. Şöyle alayım telefonu. Sanırım yemek yiyorlar. Ben de acıkmıştım. Bu iyi oldu. Şöyle gideyim bakayım. yüz beş iki bin altı model arkadaşlar. O da iki bin beş yüz saatte falan biraz yıpranmış bir traktör. Yine de duruşu gayet güzel. Onun da arkasında on iki tonla geldi. Neyse arkadaşlar, bir videoluk bu kadar olsun. Ee, yüz beşi de çekerim olmazsa giderken. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.